Evet dostlar. Motorumuzu aldık yeni. sıfır kilometre. Hadi bakalım. İlk marş. İlk izlenim. İlk kapalı alan eğitimi yapacağız. Hocamla hakimiyet. Motorumuz dört kilometrede. Hocam aksesuarların şeyini yaparken dört kilometre yol yapmış.
İnşallah.
Kardeşim.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Görüşürüz. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi eyvallah.
Maşallah. Allah kaza bela vermesin. Tekerine taş değmesin.
Cümlemize. Sağ ol kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Oo. Şu camımı kapatayım. Yani şey gibi. Ya Versys altı yüz elliden hiçbir farkı yok gibi yani, bisiklet gibi. Sonra yönlendirmek filan. Ve yani titreşim, sallama filan yok. Şimdi Versys altı yüz ellide tabi böyle iki bin devir filan, yani hatta üç bin beş yüz devir filan altında sallama yapardı. Ben şu anda beşinci viteste gidiyorum. Ha şeydeyim. Ee, low modundayım şu anda. Ee, ilk iki yüz kilometre dört bin deviri geçmeden, sonra beş bin beş yüz devire kadar biraz daha. İlk bakımımıza kadar onu tamamlayacağız. Ondan sonra da e, ilk bakımı yaptıktan sonra power modunu alacağız. İlk bin kilometre low modundan devam. Hem ben alışacağım hem motor alışacak. Biraz süreç. Tabii o. K T R C'miz de ikinci modda. Çekiş kontrol. Şahincilere dikkat.
Vites geçişler pamuk. Yani ilk sürüşüm olmasına rağmen çok iyi ya. Baksana altıncı vitese çıkmışım. altıncı viteste iki bin devirde en ufak kerkinme bir şey yok. Vitesin geçtiğini hiç hissetmiyorum bile. Bak aşağı düştüm. Bu düz versiyonu. Bunun S modeli var. Bir de S E modeli var. S modelinde ne var? İşte elcik ısıtma, elcik koruma, büyük tur camı, e, e, şu sağda solda olan e, üç kademeli viraj aydınlatması var. Ondan sonra ne var? Quick shifter var. Cruise control bunda da var. İşte viraj A B S falan bunda da zaten standart geliyor. İşte altı yönlü algılayıcı var. Yani viraj içerisinde bile kitleyecek kadar frene basabilirsiniz. Çünkü eski önceki motorlarda A B S olsa bile tabi virajda fren yapmanıza olanak vermiyordu. Bunda o güvenlik paketi de geldi. Tabi bunda başka işte kaydırmalı debriyaj, işte yatay amortisör ayarlanabilir. İşte eco modu, bir sürü şey zaten standart olarak var. S E modelinde var. S E'de tek farkı elektronik süspansiyon geliyor. O işte tam aktif dedikleri, yani sizin sadece amortisör sertliğini şeyi ayarlamıyor. Ee, yani anlık tepkinizi ölçüyor, yatış pozisyonunuz, gaz kolunun durumu, işte mesela gazı kestiniz diyelim. Mesela normalde ne olur? Öne hemen yığılma olur değil mi? Veya freni elini attığınız zaman önce bir amortisörün kapanıp ee, ön tekerleğe ağırlık aktarımı olması falan gerekir. O sistem kendini otomatik ayarlıyor. Yani ön frene dokunduğunuz zaman direkt otomatik sertleştiriyor. Ne yapıyor bu tabi? Dalmayı engelliyor ön amortisörün. Dalmayı engellediği için de tabi sizin viraj girişinde e, daha rahat olmanızı sağlıyor.
Yani yani vites bak boşu bulamıyorum bile. Tık diye geçiyor. Hani normalde şey derler hani Versys altı yüz elli böyle biraz kemikli olurdu şey e, vites geçişleri. Bunda hiç anlaşılmıyor bile. Bakalım şimdi kapalı alan eğitimimizi yapacağız. Halil İbrahim Ada hocamla. Bu benim beşinci eğitim. iki bin on ikiden beri motor kullanıyorum. Bu da ilk sıfır aldığım motor. kırk yaşımızda ilk sıfır motorumuz nasip oldu. Abi. Bak ne güzel abim. Ablam bilgiyi verdi. Döneceğim ben dedi. Ona göre dedi. Bilgiyi aldık, kullandık. Bilgiyi alın, verin, kullanın. Şu an hiç hissetmiyorum ya vitesi böyle tık attığını hissedersiniz ya. O hissiyat yok. Bu kadar iyi olacağını harbiden beklemiyordum. Ve şey hani hakimiyetin kolay olacağını da beklemiyordum yani. İlk böyle şeyden geçtikten sonra bir ara K T M üç yüz doksan kullandım. Ondan Versys altı yüz elliye geçince bile böyle bir aradan bile bocalamıştım. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geldik.